Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Ama öncelikle Messi var. Önümde önüme geçmiş 450 pardon 4516 kupa. Bu benim. Bakın arkadaşlar. Bu hesap yani LOVEDERİN YouTube ve Derin adlı hesap benim hesabım. Öbürlerini tanımıyorum. Hep bu arada arkadaşlık isteği göndermek isterseniz kodumu da göstereyim. Bir dakika, nereden yapılıyordu? Önce benim buradan çıkartmam lazım. Bakın. Bir dakika. X'de pardon X U C 6 L S G. Şimdi arkadaşlar benim hesabım 2018'den beri var. 3 savaş kazanınca bunu veriyormuş. 4 tekrar seçeyim. Arkadaşlar ben böyle çok para veren neymiş? Arkadaşlar ya bu arada ben şunu üzüldüm. Bu karakter gitmiş. Keşke bu güncelleme gelmeseydi, gitmezdi. Bakalım o kaçıncı sıradaymış. Ben bunu seçtim arkadaşlar. Sonra bu Gus adlı gelecek. Ben bu mu yoksa bunu mu seçeceğim? Bundan yapacağım. Bence bu bir daha güzel. Şimdi bu ikisi var. Sutu daha iyi. Sutu'yu seçerdim. Bakın bunlar çok güzel. Ben de burada Max'ı seçerdim. Bu tek. Dur bakayım başka hangisi? İkili, bu üçlü. Bu mu bu mu yoksa bu Spike mı? Leon daha iyi. Bunun adı neydi? Crow. Bir. Aa bakın. Bu mu yoksa bu mu dersek çok basit tabii ki de bu.
Bu mu yoksa bu mu? Tabii ki de bu. Oy. Tabii ki de Sprout değil. Sadece Squat. Squat. Bu mu yoksa bu mu? Amber daha iyi ya. Amber. Ben ona Amber diyorum. Şu çok pahalı arkadaşlar. Ve sonunda bundan şöhret. Aa, burada bir sürü şöhret varmış. Bunları da para vererek. Ya bu çok çirkin değil mi arkadaşlar? Bakar mısınız? Hiç kız gibi. Bu arada bundan sonrası açılmıyor. Bakın. Valla açılsaydı ben ne alacaktım? Ya bunu alacaktım ya bunu. Bir şey daha alacaktım. Heh. Ya da bunu alacaktım.
Call me Doggo.
<gasps> Arkadaşlar almama çok az kaldı. Şu garip olan şu şeyden 100 tane gerekiyor. Bakın bu 500, benimki 400. Ne kadar zekiyim ya. Şimdi çıkayım oradan. Messi var. <coughs> Selam kankalar, ben döndüm. Bakın arkadaşlar, benim Egemen Gan. Bu kimdi unuttum valla. Ama baya bir karakter kasmış. Bella. Bu benim arkadaşım da arkadaşlar. Bakın bu arada. Bu arada arkadaşlar size soru soracağım. Şimdi dükkanda hani böyle emojiler geldi ya. Ben bu emojilerin hepsini alabilirim buradakilerin. Bunların hepsi 9 lira. Bakın 9, 9, 9, 9, sonra 9. İşte bunlardan hangisini alayım? Benim gözüme bu ve bu üçü çok tatlı geldi. Bakın yeni rozetler bunlar. Bu arada arkadaşlar benim de az karakterim yok yani.
Bunu koyalım. Adımı bu yapmak istiyorum. Karakterimi de yine Colette koyacağım. Çünkü ben oyun çıktığından beri, yani 2018'de başladım. O günden beri Colette'in çıkmasını çok istiyorum. Neyse arkadaşlar, biz şimdi bir el oynayalım. Duello. Bu etkinlik takımlar halinde. Aa, takım kodundan çıktım arkadaşlar. Zaten gördünüz, girersiniz benim takım koduma. Şimdi bunun yerine mi? Neyse hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Acaba ne gelecek? Şu an çok... Aa, sonda belki ölebilirim. Ama başta kesinlikle kazanacağım. Ama internet gidiyor. Bu ne biçim internet kardeş? Babamın da bilgisayarından gitmişti. Gidemiyorum arkadaşlar. Gidemiyorum. Bir dakika. Ah be, öldüm. Ama oyun donuyordu, ne yapayım? Şimdi ben bunu nasıl yeneceğim? Şuradan geliyordu büyük ihtimal. Ya arkadaşlar oyun çok fena donuyor. Ya işte ben size diyorum arkadaşlar. Videoyu beğenin, yoksa interneti ben kırıyorum böyle, sonra böyle donuyor. Ya arkadaşlar ya. Bir dahakine yine bir eksi bir eksi bir eksi. Arkadaşlar size şunu söyleyeyim. Yani eğer videomu beğenmezseniz bu internet tamamen gidecek. Nasıl gidecek? Kıracağım. Üstünde zıplayacağım. Ya bu çok tatlı ya. Jelibon. Bakın jelibon. En sevdiğim yiyecek. Neyse arkadaşlar. Bu küçük kısa bir video gibi olsun. Ama bakın bunları unutmayın. Bunlardan bakın. Bu ise birinci, bu ise ikinci, bu ise üçüncü, bu ise dördüncü, bu ise de beşinci yazın.
Nokta koymanıza gerek yok. Yani nokta yok kısaca. 1, 2, 3, 4, 5. Bu 5'inden birini alacağım. Ama siz yorumlara yazın, yoksa bu arada YouTube benim arada yorumlarımı kapatıyor. Kapatmazsa herhangi bir tane videomda atarım ben böyle bir şey. Sonra siz de oradan yazarsınız bana artık abla bunu al, al diye. O zaman görüşürüz. Bay bay.